seksen beşinci Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim. inXile bir başka çok başarılı Kickstarter kampanyası daha geçirecek gibi görünüyor. Kickstarter süreci başlayalı henüz yetmiş iki saat dolmadan The Bard's Tale dört toplamayı hedeflediği bir milyon iki yüz elli bin doların bir milyon yirmi binini şimdiden topladı. Kampanyanın bitmesine ise daha bir aya yakın bir zaman var. Şimdi herkes Reach Goal'lerin açıklanmasını bekliyor. Yani bir milyon iki yüz elli bin hedefi aşıldıktan ve proje garantilendikten sonra geri kalan muhtemelen bir aylık kampanya süresince toplanacak ekstra paralarla neler yapılacağını. Yeni bir ırk, yeni bir karakter sınıfı, yeni bir mega zindan ve benzeri pek çok farklı hedef görebiliriz. Valve Steam Controller için bir tanıtım fragmanı yayınladı. Konsolla P C arasındaki farkı yıkmak isteyen Valve'ın bu yöndeki hamleleri olan Steam Machine'ler ve Steam Controller'lar çok yakında bizlerle olacak. Yüksek teknoloji algılama yetenekleriyle donatılmış bu kumandalar iki adet dokunmatik yüzeyle fare kullanımı simülasyonu sağlamaya çalışırken dokunmatik geri bildirim sistemi sayesinde de oyunculara bambaşka bir deneyim yaşatacak. Resmi olarak on Kasım'da çıkacak olan Steam Machine'lerin beraberinde gelecek olan ancak tek başına da alınabilecek bu kumanda ile strateji ve simülasyon gibi fare olmadan oynanması neredeyse imkansız olan oyunların salon ve dev T V ekranları konforunda oynanabilmesi amaçlanıyor. John Carpenter'ın bin dokuz yüz seksen altı yapımı kült filmi Big Trouble in Little China yeniden çekilecek. Başrolde ise Dwayne The Rock Johnson yer alacak. Filmin senaryosunu ise X-Men First Class'tan tanıdığımız Ashley Miller ve Zack Stentz hazırlayacak. Filmin hayranlarının bu gelişmeyi çok sıcak karşıladığını söyleyemeyiz. Filmin yeniden yapılmasının dışında başrol için düşünülen Dwayne The Rock Johnson ismine de büyük tepkiler var. E üç öncesi sızan görsellere göre bir Uncharted koleksiyonu geliyor. Haddinden erken olarak PlayStation Store'da ortaya çıkan koleksiyon ilginç bir şekilde sadece Kuzey Amerika'nın mağazasının mobil sürümünde görülebiliyor. Açıklamaya göre Uncharted Drake's Fortune, Uncharted iki Among Thieves ve Uncharted üç Drake's Deception yeniden çıkacak ve herhangi bir platform belirtilmemiş olsa da P S dört için çıkacaklarını kabul edersek muhtemelen yanılmış olmayız. Bu koleksiyon muhtemelen E üçte yanında birazcık Uncharted dört görüntüsüyle birlikte duyurulacaktır. Neler olacağını on beş Haziran'daki Sony E üç konferansında göreceğiz. Hali hazırdaki inşaat ve aile yerleştirme alanları pek çok oyuncuya yetmeyen The Sims dörde ücretsiz bir güncelleme geldi. Güncelleme ile gelen yeni harita hakkında E A tarafından şöyle bir açıklama yapılmış. Pek çoğunuzun genişlemek istediğini ancak Bella Goth, Malcolm Landgraab ve Bob Pancakes gibi isimleri evlerinden çıkarmaya gönüllerinizin el vermediğini biliyoruz. Sizi suçlayamayız. Kim Goth'ların olmadığı bir dünyada yaşamak ister ki? İşte bu yüzden Newcrest'i tamamen boş yaptık. Yani beşer tane inşaat alanına sahip olacak üç mahalleli bu yeni haritayı doldurmak sizin elinizde. Arzu Film'den gelen açıklamaya göre tekrar tekrar izlesek de asla bıkmadığımız eski Yeşilçam klasiklerinin çizgi filmleri yapılacak. Yani Süt Kardeşler, Tosun Paşa, Şabanoğlu Şaban ve Hababam Sınıfı serileri başta olmak üzere birçok Arzu Film yapımının çizgi filmiyle karşılaşabiliriz.
Artık duymayan kalmamıştır ama biz yine de tekrar söyleyelim. Uzun zamandır süren hasret sonunda bitti ve Fallout dört resmi olarak duyuruldu. Açıklamaya göre Fallout dört P C, Xbox One ve PlayStation dört için beğenimize sunulacak. Yayınlanan tanıtım videosunda göründüğü kadarıyla Vault yüz on birden kopup Fallout evreninde bu sefer Boston'da maceraya dalacağız gibi görünüyor. Fallout dördün çıkış tarihi ya da detayları henüz belli değil. Artık daha fazlası için on beş Haziran tarihinde Türkiye saati ile sıfır beşte yapılacak E üç konferansını beklememiz gerekecek. Infinitap Games, iki bin on dördün en özgün yapımlarından Neverending Nightmares'ten sonraki projeleri Devastated Dreams'i duyurdu. Eşiyle birlikte bebek bekleyen Gilgenbach, yeni oyunu Devastated Dreams'te eşinin Filipinler'deki geçmişini ve bebekleriyle ilgili kendi korku ve takıntılarını birleştirmeyi amaçlıyor. Obsesif kompulsif bozukluk sebebiyle yeni doğacak bebekleriyle ilgili çok büyük korkular çektiğini belirten Gilgenbach, bir kez daha bununla mücadelenin en iyi yolunu korkularını oyuna dökmekle bulmuş. Bununla beraber eşinin memleketi olan Filipinlere ziyareti sırasında elektriği bile olmayan köylerden ve de Filipinlerin korku mitolojisinden çok etkilenmiş. Önceki oyunun soyut ağırlığının ardından bu oyunda daha fazla hikaye olacağını ve hikayeye gerçekten önem verileceğini vurgulayan Gilgenbach, projenin Kickstarter kampanyasının Temmuz ayında başlayacağını söylüyor. Ubisoft E üç iki bin on beş planlarını açıkladı. Yapılan açıklamaya göre bu yılki E üçte Assassin's Creed Syndicate, Tom Clancy's Rainbow Six Siege ve The Division'ı görebileceğiz. Ayrıca Ubisoft'un bize birkaç büyük sürprizi de olacak. Bu büyük sürprizlerin ne olduğunu şimdiden kestirmek pek mümkün değil. Ancak Ubisoft henüz duyurulmamış oyunlarla sahneye çıkacaklarını söylemekten çekinmiyor. Bu da bir süredir dedikoduları dolaşan Watch Dogs ikiyi aklımıza getirmedi değil. YouTube ve Twitch üzerinden canlı yayınlanacak olan E üç iki bin on beş Ubisoft konferansı on altı Haziran'da Türkiye saatiyle sıfır sıfır kırk beşte başlayacak. Bakalım E üç iki bin on beş Ubisoft için olumlu bir etkinlik mi olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Steam'e gelen para iadesi desteği sayesinde artık sadece A B ülkelerinde değil, Türkiye'de de oyunu iade edip para iadesi alabileceğiz. Bundan sonra Steam'den satın aldığınız iki saatten fazla oynanmamış olan oyunlarınızı satın aldıktan sonraki on dört gün içerisinde iade edebileceksiniz. Steam'in para iade sistemi hakkında daha fazla bilgi almak isteyenler web sitemizde Orhun Kayaalp tarafından hazırlanan kapsamlı yazıdan faydalanabilir. seksen beşinci, eh, seksen beşinci Dijital Doz bitti. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.